Arkadaşlar, şimdi genel Silksong'dayız. Kardeşim Hornet, kardeşim olan oynamayacakmış. Yani her Silksong videosunu artık ben çekeceğim. Bu kadar. Şimdi <clears throat> şöyle başlayak. Ben her şeyi aldım çakradan. İpek mızrağını almaya gidiyoruz. Bu oyunu zaten oynuyordum önceden. Yani kolay olacak. Çıkıyoruz da. Gerek <laughs> yapamadım. Yusa neden? Bu değil. Buradan aşağıda zaten bank oturma yeri var. Yani hiçbir şey yaramayacak. Tuzaklardan kaçıyoruz. Çok umurumda değil. Burada okuyacağımız bir şey yok da. Şimdilik bir şey yok. Can doldur. Neden doldurduğumu da göreceğiniz zaten. Boom. Canavarımız şimdi neyse. Buralar zaten önce ben gelip yapmıştım diye bak şeyler yok da her neyse. Bunu almadım. Videoda alalım diye. İsterseniz çeviri yapın da her neyse. Ve ipek mızrağı. Güzel. İlk şeyimizi de aldık. Ve kopamızı da aldık. İkinci kopa buradaki. Böyle çıkartalım. Alalım. Bunu bozdurak. Neden bozdurduysam her neyse. Okuldan dolayı her hafta falan çektiğimiz için. Bakayım. Evet, iki tane.
Şimdi bu neyle konuşuyoruz? Görev verecek. Vallahi çevirmenize izin verme. Hızlıca geçtim. 2 tane, 3 tane istiyor ve bende 2 tane var. Ona geleceğiz. Şurada da harita gözükmemizi sağlayan çarmı takak. Çakradan her şeyi aldığımız için bir uğraşsız gidiyoruz. Burada boncuk falan var. Da aldım. Ve herkese selam. Bugün Silksong oynuyoruz. Neyse ki depolamadan dolayı videonun bir kısmı gitti. Bu yüzden koyabilirim şimdi. Koyabilirsem koyacağım. Nasıl? Sınavlardan doğru. Şu açıklamayı unuttum. Kardeşim yapmayacak. Artık ben yapacağım. Hoppala. Neden ben yaptım? Sınavlardan dolayı da zor video gelecek. Ve her hafta bir video falan atacağız. Risk alıp duruyorum. <laughs> Odaklan, odaklan. Lan hayır. Yani çan düşürme mekaniğimiz geldi. Geldim. Boss. Oh. Bari şu kısma basmadım. Hatta bakayım. Evet, basmamışım. İyi. Canavar zaten serbest olduğundan. Hollow Knight'ın site istasyonu. Siteyi. Silksong'un siteyi.
Fazla risk alan biri. Yukarıdan çanlar düşüp ikinci fazdayız. Ya da koyabilirim. O kesilen video kısmını. <laughs> Bir vuruşa gebereceğim. Erkenden de iki vuruş tattırıyor boss olarak. Zaten ilk video. Pardon, iki, bir miydi iki miydi? Zaten onda tattırdı. Lan bir can. Bir can. Neden ölüyorum? <laughs> Güçlendirme de yok. Aslında ipek mızrağını kullanayım lan. Ben ne yapıyorum? Kullan gitsin. Bunu da atacaksın gidecek.
Silksong'un siteyi olarak ne düşünüyorsunuz?
Hayır, hayır, hayır.